Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher'le Yaman'ın arası düzelecek mi? Ali ve Duygu aşkı başlayacak mı? Canan ve Zuhal'in oyunu ne zaman ortaya çıkacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ve Yaman iyi olsun, biz kötü sahneleri izlemek istemiyoruz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher, Yaman'ın kalbine sözleriyle hançeri sokmaya devam edecek bir süre daha. Yaman Seher'in bu tavrını hak ediyor ama. Her şeyi en başından Seher'e anlatsa hiç bunlar yaşanmayacaktı çünkü. Ama bu durum çok uzun sürmez. Yakında Seher Yaman'ı tekrar affeder. Önümüzdeki bölümlerde Yaman ne yapıp edip kendisini Seher'e affettirmenin yolunu bulacaktır çünkü. Ama tabii ki ikilinin evliliğindeki zorluklar bitmeyecek. Zuhal ve Canan olduğu sürece bela çiftimizden uzak olmayacak. Bu olayın düzelmesiyle ikili yeni planlar yapacak. Bir yandan da birbirlerine karşı planlar yapacaklar ama. Çünkü bildiğimiz gibi Canan ve Zuhal aslında birbirinden hoşlanmıyor. Seher'e karşı olmak için birlikteler şu an. Ama bence Canan daha fazla dayanamayıp Zuhal'i evden göndermeyi planlamaya başlar. Tabii ilk önce Seher'i hayatlarından çıkarmanın planını yapacaklar. Zuhal ondan sonraki iş. Ali ile Duygu arasındaki aşk da yakında başlar. Ben Ali'nin Duygu'ya olan hislerini yakında açıklayacağını düşünüyorum. Duygu ilk başta olumlu cevap vermese de o da Ali'den kaçamayacak ve bu ilişki başlayacaktır. Peki sizce Yaman ile Seher'in arası ne zaman düzelir? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.